Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minellezine kalu inna nasara ehadna mithaqahum fenesu hazzan mimma zukkiru bih feagrayna beynehumul adavete vel bağda ila yevmil kıyameh ve sevfe yunebbihumullahu bima kanu yasnaun. Sure Maide ayet on dört. Bu ayette on ikinci ayette zikredilen bir sözleşme tekrar gündeme getiriliyor. Musa Aleyhisselam döneminde Rabbimiz Teala o dönemdeki Müslümanlardan bir söz almıştı. Onlarla bir sözleşme gerçekleştirmişti. Ve demişti ki Rabbimiz, ben sizinle beraberim, namazı ikame ederseniz, zekatı verirseniz, elçilerime iman ederseniz, elçilerime destek olursanız ve Allah'a da güzel bir borç verirseniz, Allah'ın verdiği nimetleri Allah yolunda Allah'ın kullarına insanlar Müslüman olsun diye harcarsanız, ben sizin bütün problemlerinizi bitiririm ve sizi ahirette de cennetlere girdiririm demişti. Bu sözleşmeyi Musa Aleyhisselam döneminde hem Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam ve Müslümanlardan aldı. Şimdi on dördüncü ayette aynı sözleşmeyi Rabbimiz Teala biz Nasarayız diyenlerden de aldığını söylüyor. Bu sefer sözleşme İsa Aleyhisselam döneminde havarilerinden alınmış oluyor. İsa Aleyhisselam döneminde on iki havari, Musa Aleyhisselam döneminde on iki temsilci ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de aynı sözleşmeyi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'de Müslümanlarla birlikte Rabbimiz Teala'ya karşı evet ya Rabbi kabul ettik diyor. Gariptir ki İsrailoğulları Yahudileştikten sonra, Süleyman Aleyhisselam'dan sonra bu sözleşmeden vazgeçtiler. Allahu Teala onlara lanet, cezalandırma, katı kalplilik, Tevrat'ı bozma, dini bozma ve Tevrat'ı ve dini gündemden çıkarma gibi cezalar verdiğini söylemişti. Aynı şekilde ve minellezine kalu inna nasara ahadna mithaqahum, biz biz Nasarayız diyenlerden de biz sözleşmeyi aldık. Aynı sözleşmeyi onlara da biz sunduk diyor Rabbim. Fakat onlar da fenesu hazzan mimma zukiru bi. Aynen onlar da Yahudiler gibi, Yahudileşen İsrailoğulları gibi onlar Tevrat'ı nasıl okumuşlarsa bunlar da İncil'i böyle okumaya başladılar. İncil'in tamamını reddettiler. Çok az gerçekler kaldı İncil'de. Bunun dışında sanki hakikatleri şöyle okudular. Burada hoşlarına giden bir ayet varsa bunu kabul edip hoşlarına gitmeyen büyük bir bölümü reddettiler. Böyle okudular. Sonra diğer bir ayet, sonra diğer bir ayet. Yani E, kabul ettikleri İncil'de, kabul ettikleri dinde Allah'ın ayetlerinden çok az bir ayet kaldı. Ayrıca Rabbimin verdiği bir ceza ise bunlara biz Nasarayız diyen ve sonra Hristiyan olan dünyaya فَاَرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ kıyamet gününe kadar devam edecek olan düşmanlık ve buğz ve kini aralarına yerleştirdik. Gerçekten İsa Aleyhisselam'ın dinini bırakan, İslam'ı bırakan, İncil'e imanı, İsa Aleyhisselam'a imanı bırakıp da Hristiyanlaşan bir dünya ta başlangıçtan itibaren, belki ilk yüz yıl, iki yüz yıldan itibaren bugüne kadar ve kıyamete kadar da hep aralarında sürekli düşmanlık olacak. Her ne kadar görünüşte bir dostluk filan görüntüsü sergiler olsalar da son yüz yılda bile iki dünya savaşını Hristiyan dünya kendi arasında yapmıştı ve kıyamete kadar da onların arasında düşmanlık, buz bitmeyecek ta ki ne zaman Müslüman olurlarsa o zaman kardeşlik gerçekleşmiş olacak. Rabbimiz Teala onlara da böyle bir ceza verdi. E doğrusu Hristiyanlara verilen bu cezanın benzeri Müslümanlarda da görülüyorsa buna ne demeli derseniz, yani Müslümanlar da tarihte birbirleriyle savaştılar ve belki hala birbirleriyle e, kardeşçe bir ilişki içine girmiyorlar. Buna ne denir denirse, e, doğrusu İsrailoğullarının Allah'a verdikleri sözden vazgeçtiği zamanki cezası, biz Nasarayız diyenlerin Allah'a verdikten sonra, söz verdikten sonra vazgeçmenin cezası aynı şekilde Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme biz iman ettik, biz Müslümanız ve biz bu sözleşmeyi kabul ediyoruz dedikten sonra Müslümanlar da bu sözleşmeden vazgeçerlerse aynı cezaları Allahu Teala Müslümanlara da yazacaktır ve yazmıştır. E çünkü bu ayetler geneldir. İşte Kur'an'da Maide suresinde zikredildikten sonra bu ayetler sadece Yahudileşen ve Hristiyanlaşan dünyaya bir uyarı değil, biz Müslümanız diyenlere de bir uyarıdır ve doğrusu biz Müslümanız diyenler de aynı yanılgı içine düşersek aynı cezayla da biz karşı karşıya kalacağız. Şüphesiz Müslümanların da birbirlerine düşmanlığının sebebi Allah'a verdikleri sözden vazgeçmeleridir. Ve seyfe yunebbihumullahu bima kanu yasnaun. Şüphesiz ki Allahu Teala insanların yaptıklarını bir gün onlara haber verecek. E bütünüyle herkes nasıl yaşadı, nereye doğru gidiyor, ne yapacak, Rabbim bunları söyleyecek bir gün mahşerde.
Sure Maide ayet on beş. Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, ey benim kitabım Tevrat, benim kitabım İncil ve benim kitabım Kur'an, benim peygamberim Musa, benim peygamberim İsa, benim peygamberim Mustafa dedikleri halde Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an, Musa, Davud, İsa ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin istediği bir yoldan ayrılan insanlar, Kad ce'ekum rasuluna, işte Resulümüz size geldi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yübeyyinu leküm, size açıklamak üzere, ketiran mimma kuntum tuhfune minel kitap, siz kitaptan çoğunu gizlemiştiniz, gizlemiş olduğunuz birçok gerçekleri açıklamak üzere işte Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi diyor Rabbimiz Teala. Ve afu an ketir, ve birçok sorumluluğu da affediyor. Bazı kolaylıklar getiriyor Rabbimiz Teala'nın lütfuyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir vahide ya da yeni bir düzenlemede artık Yahudileşen, Hristiyanlaşan insanların kendilerine aldıkları yükü hafifletti Rabbim. İşte Musa, İsa aleyhisselamı da tasdik eden, Adem'i, Nuh'u onaylayan bir peygamber geldi ve kolaylaştırın bir özelliğiyle. Kad câeküm minallahi nurun, ve işte Allah'tan size bir nur, aydınlatıcı bir peygamber Resul sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve kitab-ı mübin ve apaçık da bir kitap geldi. Artık haydi ey ehli kitap, gelin bu Muhammed aleyhissalatü vesselama iman edin. Ona inen Kur'an'a iman edin. Ona inen sünnete, onun pratik hikmetlerine, sünnetlerine ve sözlerine de iman edin. Artık Kur'an ve Resul ne diyorsa öylece yaşayın ve o zaman kazanırsınız. Sure Maide ayet on altı. Yehdi bihillah, Allah o peygamberle hidayet eder, yol gösterir. Kime? Menitteba rıdvanehu, rızasına tabi olan, Allah'ın rızasını düşünen kim olursa, kim Yahudilikten vazgeçer, Allah'ın rızasını isterse, kim Hristiyanlıktan vazgeçer, Allah'ın rızasını isterse, kim kendince uydurduğu bir İslam'dan vazgeçer, Allah'ın rızasını isterse, Allah'ın razı olduğu ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği bir dine uymak isterse, o zaman Allah sübüle selam, selamet yollarına insanları ulaştırır. İşte Darusselam Allahu Teala'nın cennetidir ve cennete gidecek yola ve selam olan Rabbimiz Teala'nın razı olduğu bir yola Allahu Teala ulaştırır. Ve yuhricu minez-zulümati ilen nur, ve onları, yani Allah'ın rızasını isteyen kimseleri, Müslüman olmak isteyen kimseleri, Müslümanlıkta ilerlemek isteyen kimseleri ve yuhricu minez-zulümati ilen nur, karanlıklardan aydınlığa çıkarır bir izni, izniyle.
Ve yehdihim ila sıratın müstakim ve ve de onları ve yehdihim onları dosdoğru yola, kendi yoluna, sırat-ı müstakime ulaştırır. Zaten bizden istemişti, deyin ki dedi ihtina sıratal müstakim. E, Müslümanlar da dedi ki ya Rabbi bize sırat-ı müstakime, bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Bakara'yla, Ali İmran'la, Nisa'yla hep bu sırat-ı müstakimde yürüttü Rabbim. E, tekrar tekrar yanılgı yolları e, gündeme geldi. İşte Yahudileşen, Hristiyanlaşan bir dünyaya benzeme yollarıyla Müslümanlar karşı karşıya kaldı. Dikkat edin dedi. Dikkat edin, Allah ve Resul ne istiyorsa, Kur'an ve sünnet, hikmet ve hadisler ne istiyorsa Allah'ın ve Resul'ün istediği bir yola gidin. O zaman Allah sizi sırat-ı müstakime, dosdoğru yoluna ulaştırır. Müjdesini de verdi. Sure Maide ayet on yedi. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا, yani Allahu Teala niye bu Allah'a verdiği sözden vazgeçen, e, biz Nasarayız dedikten sonra Hristiyan olan kimselere e, böyle ceza verdi? Çünkü onlar e, kafir oldular. Nasıl kafir oldular? Hem İsa Aleyhisselam'a inandık dedikleri halde, hem İncil'e inandık dedikleri halde nasıl kafir oldular? لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا, şu söz söyleyenler kafir oldu. اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ibn Meryem. Muhakkak ki Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kafir oldu. Aman ya Rabbi. Rabbim sen Rahmansın, Rahimsin ve sen teksin. İsa Mesih ilah değildir, haşa Allah değildir. Meryem de Ruhul Kudüs de Mesih İsa da Allah değildir ya Rabbi. Allah sensin, sen teksin. Ama kim? Allah işte Meryem oğlu Mesih, Mesih Meryem oğlu Allah'tır diyorsa o kafir oldu. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman, femen yemlikü minallahi şeyen in erade en yuhlikel mesih ibne Meryem'e ve ummehu ve men fil ardı cemiyan. Ey Resulüm ve ey Müslümanlar, siz ilan edin bu Mesih, Mesih Allah'tır diyenlere. Şayet Allahu Teala, Allah göklerin ve yerin Rabbi sahibi olan Allah, Meryem oğlu Mesih'e ve anasına Meryem'e onları helak etme konusunda bir karar uygulasa yahut yeryüzündeki bütün insanları helak etmek istese, iradesi böyle olsa Allahu Teala'nın, Allah'ın bu iradesine kim engel olabilir ki? Meryem de, oğlu Mesih de, yeryüzündeki bütün insanlar da Allah'ın vereceği kararın önüne geçebilirler mi? Nasıl o zaman Meryem haşa Allah olur? Nasıl İsa Allah olur? Nasıl yeryüzündeki insanlar Allah olabilir? Nasıl din adamları Allah olabilir? Nasıl siyaset adamları, ekonomik güce sahip olanlar Allah olabilir ki haşa haşa. Allah tektir.
Ve Allah'ın rububiyeti de tektir, uluhiyeti de tektir. Hiçbir varlık Allah olamadığı gibi hiçbir varlık Allah'ın yerine Rab de olamaz, Allah'ın yerine ilah da olamaz, Allah'ın yerine Tanrı da olamaz. Velillahi mülkü's semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Ve ma beynehuma, gökler ve yer arasındaki bütün mülkler de Allah'ındır. Yahluku ma yeşâ. Allah dilediğini yaratır. İşte Meryem'i Meryem'i kız olarak var eden Allah, İsa'yı da Meryem'den anasız, babası olarak yarattı. Ki Meryem'in anası onu oğul bekliyordu. Ama Allah onu kız yarattı. Ve Meryem'den de İsa'yı babasız yarattı. Havva'yı Adem'den, Adem'i de topraktan yaratan Allah dilediğini yaratır. Vallahu ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Allah her şeye gücü yetendir. Sure Maide ayet on sekiz. Ve kâletil yahudu ve nesara. Yahud ve Nasara, Yahudiler ve Hristiyanlar birbirlerine düşmandırlar. Ta İsa Aleyhisselam'ın dünyaya geldiği andan itibaren, İsa Aleyhisselam'ın peygamber olarak gündeme geldiği andan itibaren Yahudiler ona düşman olmuşlar. Onu öldürmeye teşebbüs etmişler. Ve sonra İsa Aleyhisselam'a iman eden Müslümanları yeryüzünden silmek istemişler. Böyle bir konum. Daha sonra Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın dini bırakıp Hristiyan olan kitle güya İsa'ya ve Meryem'e inandıklarını söyleyenler de güç ve kuvvete sahip oldukları zaman Yahudilere göz açtırmamışlar. E, dünyadan Yahudileri silmek istemişler. Bu özellikleriyle birlikte ama Muhammed Aleyhisselam gündeme gelince bu sefer ikisi birleşip bazı kereler hareket eder olmuşlar. Ve işte burada da öyle diyorlar. Ve gâletil yahud ve nesara. Yahud, Yahudiler ve Hristiyanlar diyorlar ki nahnu ebnaullah ve ahibbâhu. Biz Allah'ın oğullarıyız ve biz Allah'ın sevgilileriyiz. Biz Allah'ın oğullarıyız ve biz Allah'ın sevgilileriyiz. Yani Üzeyir, İsa Allah'ın oğlu yetmedi. Haşa, neuzubillah. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğlu, Hristiyanlar İsa Allah'ın oğlu dediler. Bu yetmedi, şimdi biz Allah'ın oğullarıyız ve biz Allah'ın sevgilileriyiz demeye başladılar. Kul de ki, söyle ey Resulüm, söyleyin ey Müslümanlar. Feleme yuazzibküm bizunubikum. Peki siz Allah'ın oğulları ve siz Allah'ın dostlarısınız da günahlarınız sebebiyle Allah size neye azap etsin o zaman? Yani Allah oğluna, dostuna azap eder mi? Ne yaparsa yapsın oğlu ve dostu. Ama Allah ne diyor? Kim günahla, küfürle, şirkle gelirse herkesin cezası cehennem. Ama kim de imanla, İslam'la gelirse o da cennet. Belentum beşerun mimma halak. Hayır hayır, siz ey Yahudiler ve ey Hristiyanlar Allah'ın yarattığı varlıklardan bir beşersiniz, bir insansınız diğer insanlar gibi. Yağfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Allah Kendisinden bağış isteyen ve kendisine iman eden Müslüman olanları bağışlar ve yuazzibu men yeşâ, kendisinden azap isteyen ve Müslüman olmayan Yahudi, Hristiyan, Mecusi, Sabi kalan Allah'ın istemediği bir yolda yürüyen kimselere de azap eder. Velillahi mülkü semavati vel ardı ve ma beynehuma. Göklerin ve yerin arasındakilerin tek sahibi var. Allah'tır. Hepsinin Rabbi. Bütün mülkler Allah'ındır. Ve ileyhil masir, ve dönüş de zaten Allah'a ve dönüş de Allah'a. Herkes Allah'ın huzuruna çıkacak ve hesabı görülmek üzere. Sure Maide ayet on dokuz. Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, kad ce'eküm rasulüne yubeyyinu leküm ala fetratin miner rusuli. Bakınız, peygamberlere, elçilere ara verdiğimiz bir dönemden sonra size elçimiz geldi. İsa Aleyhisselam'dan sonra Rabbimiz Teala elçi göndermedi. İsrailoğullarına son peygamber İsa Aleyhisselam oldu. İsrailoğullarına ve bütün dünya halklarına, bütün dünya insanlığına başka bir peygamber göndermedi İsa Aleyhisselam'dan sonra. Uzun bir dönem ara verdi ve sonra işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ala fetratin miner rusul, fetret dönemi geçti. Peygamberlere ara verildiği dönem bitti ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dünya tarihinin son, ikinci çağının son dönemlerinde ki üçüncü çağının başlangıcına da bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem delil ayet olacak ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicretin on üç yıl öncesinde dünya şehirlerinin anası Mekke'de peygamber olacak. Entekulu ve işte peygamber oldu. Entekulu ma ca'ena min beşirin ve la nezir. Ey ehli kitap, ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, bize bir müjdeci ve uyarıcı gelmedi demeyesiniz diye işte fakat ca'eküm beşirun ve nezir. İşte size bir müjdeci ve uyarıcı geldi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Artık beklediğiniz Musa aleyhisselamın, İsa aleyhisselamın, Davud Süleyman aleyhisselamların, Nuh aleyhisselamın, Hud aleyhisselamın, İbrahim aleyhisselamın, İsmail aleyhisselamın ve bütün peygamberlerin kavimlerine müjdelediği ve bekleyin dediği, karşılaştığınız zaman hemen iman edin dediği Muhammed aleyhisselatü vesselam bir beşir ve bir müjdeci olarak işte geldi. Vallahu ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Buyurun ey dünya, ey insanlar, bu peygambere iman edin diyordu Rabbimiz Teala. Ve kim o peygambere iman etmişse kazanacaktı ve kim o peygambere iman etmemişse kaybedecekti.
Sure Maide ayet yirmi. Ve yezkâle Musa, bu sefer tekrar Musa Aleyhisselam'dan ve o dönemdeki Müslümanlardan bir kesit. Hatırlayın, Musa ve izkâle Musa li kavmi, kavmine demişti ki, Müslümanlar özgürlüğe kavuştular. Sina çölündeler. Kendilerine Tevrat indirildi ve dünya tarihinin ikinci dönemi, ikinci çağı başladı. Ve Musa Aleyhisselam'a Allahu Teala ilk çağlarda olmayan bir emir verdi. Bu emir savaş emriydi. Ve Musa Aleyhisselam bir hedef gösterecekti Müslümanlara. Hatırlayın, Musa kavmine demişti ki, Ya kavmi, ey kavmim, üzkuru nimetallahi aleyküm. Allah'ın size olan nimetlerini hatırlayın. Müslümanlara bunu hatırlatır. İz ceale fîküm enbiyâe, ve sizin aranızdan peygamberler seçti. Bu peygamberlerden biz Yusuf Aleyhisselam'ı biliyoruz ismen. İşte Musa ve Harun Aleyhisselam'ları biliyoruz ismen. Yusuf Aleyhisselam'la Musa ve Harun Aleyhisselam'lar arasında peygamberler var idi ki ve Rabbimiz Teala'nın izniyle Musa Aleyhisselam bu sözü söyledi. Ve cealeküm mülûke, ve size melikler kıldı. Ve size dünya mülk ve saltanatını verdi. Ve hiçbir peygambere İsrailoğulları dönemi gelinceye kadar vermediği mülk ve saltanatı Yusuf Aleyhisselam'la birlikte hem de kimsenin yardımı ve desteği olmadan dünya devletini temsil ederek mülk ve saltanatı vermiş oldu Rabbimiz Teala İsrailoğullarına, Musa Aleyhisselam dönemindeki Müslümanlara ve Yusuf Aleyhisselam dönemindeki Müslümanlara. İşte bunları hatırlayın da ey kavmim, ve atâküm mâ lem yu'ti ahaden minel âlemin, ve Allahu Teala kimseye vermediğini alemlerde size verdi. İşte düşmanınız ve sizlere özgürlük vermeyen ve sizi ezen Firavun ve orduları gözlerinizin önünde yok oldu. Ve çölde size birçok nimetler verdi. Kudret helvası, bıldırcın eti ve taştan su ve üzerinizi gölgeledi. Ve ve de peygamberinize yani Musa Aleyhisselam'a yine hiçbir peygambere vermediği nimeti verdi. Konuşma nimetini. Ve siz şahit oldunuz Rabbimiz Teala'nın konuşmasına Musa Aleyhisselam'la. Bütün bunları hatırlattı Musa Aleyhisselam. Ve bunlardan sonra dedi ki Sure Maide ayet yirmi bir, Ya kavmi, ey kavmim, udhulul ardal mukaddesetelleti keteballahu leküm. Allah'ın size yazmış olduğu bu mukaddes arza, bu kutsal beldeye, bu kutsal topraklara girin. Rabbimiz Teala böylece Filistin topraklarını, İbrahim Aleyhisselam'ın hicret yurdu olan o Şam diyarını Müslümanlara yazdığını söylüyordu. Evet, Musa Aleyhisselam Allah'ın yazmış olduğu bu yazgıyı, bu kaderi Müslümanlara söylüyor ve diyordu ki, ey kavmim, ey Müslümanlar, İbrahim Aleyhisselam'ın, atamız İbrahim Aleyhisselam'ın hicret yurdunu, Ve atamız İshak Aleyhisselam'ın yaşadığı yurtları ve atamız Yakup Aleyhisselam'ın ilk önce yaşadığı yurtları ve oğullarının da yaşadığı yurtları ki sonra Mısır'a göç etmişler biliyorsunuz. Ve biz yıllar boyu Mısır'da kaldık. Şimdi o Filistin topraklarının, o Allah'ın bize yazdığı toprakların yolundayız. Ama şu anda Sina çölündeyiz. Rabbimiz Teala onu bize yazdı. O arz mukaddestir. O arz, o dünya, o Filistin Allah katında mübarek bir yerdir ve onu Müslümanlara yazdı. İşte Allah'ın yazdığı bu yere girin. Ve la terteddu ala edbarikum. Gerisin geriye dönmeyin. Fetengalibu hasirin. O zaman husranda olursunuz, zararda olursunuz. Rabbimiz Teala mülk ve saltanatı İslam tarihinde, insanlık tarihinde Müslümanlar ilk önce Yusuf Aleyhisselam'la birlikte verdi Mısır'ı. Sonra Müslümanlara ikinci olarak yurdu, takdir ettiği yurdu Filistin olarak belirledi. Ve Filistin'i böylece Müslümanlara Musa Aleyhisselam'la birlikte yazmış oldu. Gidin dedi oraya ve orası sizin olacak. Sure, Sure Maide ayet yirmi iki. Galu dediler ki Müslümanlar, Ya Musa inne fiha kavmen cebbarin. Musa Aleyhisselam oraya on iki tane orayı tanımak için Müslüman gönderdi ve onlar geldikten sonra oradaki kimseleri anlattılar. Orada hakim olan devlet, halklar, kitleler, güç ve kuvvetleri nasıl filan diye. Sonra dedi ki Müslümanlar, Ya Musa inne fiha kavmen cebbarin. Orada zorba bir topluluk var. Güçlü kuvvetli bir topluluk var. Filistin'de onlar hakim. Ve inna len nedhuleha hatta yahrucu minha. Onlar oradan çıkmadan biz oraya giremeyiz. Onlar orayı terk ederlerse ancak biz o zaman oraya gireriz. Ve in yahrucu minha, oradan çıktılar mı? Fe inna dahilun, artık biz oraya gireriz. Yani sen onları oradan çıkar, o zaman biz kolay bir şekilde, savaşsız bir şekilde oraya girmeye söz veriyoruz. Ve bu arada şunu hatırlatayım. Hazreti Adem'le Musa Aleyhisselam'a kitap verilinceye kadarki dönem insanlık tarihinin ilk dönemidir, ilk çağlarıdır. Rabbimiz Teala o dönemde yaşayan hiçbir Müslüman kitleye zaten bir güç ve kuvvete de ulaşmamışlardı. Yusuf Aleyhisselam hariç savaş emri vermemişti. Ve Nuh Aleyhisselam ve Müslümanları tufandan Rabbimiz lütfuyla kurtardı. Ad kavminin içinden Hud Aleyhisselam ve Müslümanları o rüzgardan Rabbimiz lütfuyla kurtardı. Salih Aleyhisselam ve Müslümanları çığlıktan kurtardı. Lut Aleyhisselam ve iki kızını kurtardı. Şuayb Aleyhisselam ve Müslümanları kurtardı. Ve işte İsrailoğullarını, Müslümanları da Firavun belasından denizi de kupkuru yol açarak kurtardı. Ve, ve de Firavun ve orduları boğuldu.
Bütün toplumlar, kafir toplumlar Allah'ın emriyle yok olup giderlerken Müslümanlar kurtulmuşlardı. Bir savaşa girmeden, sıcak bir savaş yaşamadan. Ve yine insanlık tarihinin ilk çağlarında Yusuf Aleyhisselam'ı kendi başına, dünya devletinin başına geçirdi ve devleti ona teslim ettiler. Allah böyle bir lütuf da verdi kendi başına Yusuf Aleyhisselam'a. Beşerin, insanın, hiç kimsenin yardımı olmadan. Sanki aynı şeyi bekliyorlar Müslümanlar. Orada gitsin onlar, Filistin'i boşaltsınlar. Biz oraya elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidelim. O zaman senin emrini yerine getiririz dediler. Sure Maide ayet yirmi üç. Kâle raculâni minellezîne yehâfûne en'amallahu aleyhima. Allah'ın kendilerine nimet verdiği ve görüş ufku açısını geniş tuttuğu iki Müslüman da dedi ki Udhulu aleyhimul bab. Ey Müslümanlar, yani Filistin, arz-ı mukaddes, Allah'ın yazdığı o ata yurdumuz, İbrahim Aleyhisselam'ın hicret yurdu, İshak Aleyhisselam'ın ve Yakup Aleyhisselam'ın o yaşadığı topraklar Allah bize yazdı. Biz kapılarından girersek ve onların üzerine hücum edersek Allah'ın izniyle biz oraya gireriz. فَاِذَا دَخَلْتُمُوهُ, siz o yurtlara, Filistin'e girdiniz mi? فَاِنَّكُمْ غَالِبُونَ ve galipsiniz. Korkmayın. Onlar sizi görünce kaçacaklar. Onlar yenilgiyi kabul edecekler. Önemli olan sizin girmeniz. Yalnız ve alallahi fetevekkelu in kuntum müminin. Müminlerseniz Allah'a tevekkül edin. Allah'a güvenin. Hasbunallah ve nimel vekil deyin. Alallahi tevekkelna deyin. Göreceksiniz ki Allah size yazmış olduğu o toprakları, yazmış olduğu o bereketli yurtları, o bereketli dünyayı size lütfedecek ve o yurtlar Müslümanların olacak. Ve Musa Aleyhisselam aralarında, Harun Aleyhisselam aralarında ama Müslümanlar, Müslümanlar savaşa pek gelmiyorlar. Devam eden ayetlerde konunun açılımını bulacağız inşallah Teala. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.